Herkese merhaba arkadaşlar, ben Haralus. Bugün sizlerle beraber Iron Man zırhları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak belirteyim, bu videomuz oldukça kısa olacak, bunun için üzgünüz. Bu zırh uzayda kullanılmak için geliştirilmiştir. Yaşam sistemi ve diğer sistemler özel olarak uzay için oluşturulmuştur. Ağırlığı da aynı şekilde yer çekimine özel olarak geliştirilmiştir. Kontrol sistemi de aşırı hassastır. Uzayda keşfedilecek özel şeyler için otokamerası vardır. Repulsörler standarttır. 14C ismiyle bilinir. İlk görünüşü Marvel 142. sayfada olmuştur. Görüşmek üzere, hoşçakalın.